Şişli Meslek Yüksekokulu öğrencisiyim. Sizler küçük öğrenciler, ben de daha büyük öğrenciyim. Radyo TV bölümü okuyorum. Programda neler yapılıyor? Radyo TV bölümü okuyorsanız, programcılığını okuyorsanız bu program nitelikli elemanlar yetiştiriyor.
Size fotoğrafçılıkla ilgili bazı bilgilerden aktaracağım.
Sen?
Taksicilik.
Taksicilik çok ilginç. Sen pilot olmak istiyorsun.
Ben yolcuları götürüp getirmek istiyorum.
Peki güzel. Aslında ikinizin mesleği hemen hemen aynı. Bir havada bir karada.
Aşkım benim, bana normal bak.
Bak. <laughs> Normal.
Kameradan bakma. Hey bak bana küçük kameraman.
Hocaya bak.
Böyle bak yap.
Ay çılgın ya.
Oradan da bakıyor. <laughs> Evet.
Bir bana bak, bana gerçekten yüzüme bak.
Hocanın yüzüne bak.
Allah'ım yarabbim.
Televizyon izliyorsunuz değil mi çocuklar? Radyo dinliyorsunuz değil mi? Hiç radyo dinlediniz mi? Çizgi filmleri çocuklar biliyorsunuz sanaldır, yani gerçek olmayandır. Pepe izleyen var mı? Oo çok güzel. Pepe izliyorsunuz. Evet.
Arkadaşım Mike.
Arkadaşım Mickey. Hay aksi ben onu izlemedim.
Fotoğrafçılığı seven var mı aranızda? Fotoğraf çekmeyi seven var mı aranızda? Bunu uygulamalı şekilde de yapacağız sizinle. Çekti.
Göz önünde görüyorsunuz ama bunun arkasında çok işler dönüyor. Yani kamera önünde bir sunucu varken gördüğün gibi ben bir sunucuyum. Televizyona böyle çıkabilirim, değil mi? Beni sadece görürsünüz ama gördüğünüz gibi bir sürü teçhizat var. Arkada kameralar kuruluyor, tripodlar kuruluyor. Tripod 3 ayak yani. 3 ayaklar kuruluyor. Üzerine kamera yerleştiriliyor. Işıklar var. Bizimki yani buraya getirdiklerimiz bile. Sana soralım. Öğretmen olmak istiyorsun. Güzel. Adeta büyüleyici diyebilirim.